Merhaba, bugün sizlere Afrika'da yaşayan ve birbirinden ilginç özelliklere sahip olan memeli hayvanları anlatacağım. Hadi gelin birlikte bu hayvanları keşfedelim. Aslanlar. Afrika'nın en güçlü avcılarından biri aslanlar. Peki onlar hakkında gerçekten ne biliyoruz? Bir aslanın kükremesi tam 8 kilometre öteden duyulabilir. Düşünsene, bu ses bir stadyum dolusu insanın gürültüsünden bile daha güçlü. Aslanlar diğer büyük kediler gibi yalnız dolaşmaz. Onlar 30 üyeye kadar çıkabilen büyük aileler halinde yaşarlar. Aslanlar günde ortalama 16 ila 20 saat uyur, yani günlerinin büyük bir kısmını dinlenerek geçirirler. Aslan sürülerinde avlanma işini genellikle dişiler yapar, erkek aslanlar ise bölgeyi korumakla görevli. Bir aslan tek bir ısırıkta 650 kiloluk bir basınç uygulayabilir. Bu, bir arabanın kapısını parçalayabilecek kadar güçlü. Aslanlar kısa mesafede saatte 80 kilometre hıza ulaşabilir. Ama çabuk yoruldukları için uzun süre koşamazlar. Leoparlar sessiz, güçlü ve gizemli. Leoparlar hakkında ne biliyoruz? Leoparlar inanılmaz derecede sessiz hareket eder. O kadar iyi kamufle olurlar ki çoğu zaman gözden kaçarlar. Leoparın ısırık gücü tam 310 kilogram. Kemikleri bile kolayca kırabilir. Aslanlar sürüyle, çitalar hızla avlanır. Peki ya leoparlar? Onlar tamamen tek başlarına avlanır. Leoparlar 6 metre ileriye, 3 metre yukarıya sıçrayabilir. Bu onları inanılmaz avcılar yapar. Leoparlar güçlü ön bacakları sayesinde avlarını ağaca taşıyabilir. Hatta bir antilopu bile yukarı çıkarabilirler. Çitalar. Dünyanın en hızlı kara hayvanıyla tanış. Ama çitalar sadece hızdan mı ibaret? Evet. Çitalar 3 saniyede 100 kilometre bölü saat hıza ulaşabilir. Bir Formula 1 arabası kadar hızlı hızlanıyorlar. Maksimum hızları 120 kilometre bölü saate kadar çıkabilir ama bunu sadece birkaç saniye sürdürebilirler. Çita 20 metre boyunca tek bir adımda hareket edebilir. Çitalar koşarken pençeleri diğer büyük kediler gibi tamamen içeri çekilemez. Bu onlara daha iyi bir yol tutuşu sağlar. Çitalar avlanırken avlarına gizlice yaklaşır, sonra aniden hızlanarak avlarını yakalar. Ama bu hız en fazla 30 saniye sürebilir. Çitaların çok esnek bir omurgası vardır, bu da her adımda vücutlarını ileriye fırlatmalarına yardımcı olur. Uzun ve kaslı arka bacakları patlayıcı bir hızlanma sağlar. Kuyrukları adeta bir direksiyon gibi çalışarak dengelerini korumalarına yardımcı olur.
Çitaların gözlerinin altında bulunan siyah çizgiler, gözyaşı izleri, güneş ışığını azaltarak görüşlerini keskinleştirir. Bu çizgiler kameramanların güneş gözlüklerine benzeyen bir etki yaratır ve çitaların avlarını çok uzaktan net görmelerini sağlar. Filler. Dünyanın en büyük kara hayvanı hakkında inanılmaz gerçekler keşfetmeye hazır mısın? Fillerin ömrü ortalama 60-70 yıldır. Hatta bazıları 80 yıldan fazla yaşayabilir. Fillerin hortumu, üst dudağı ve burunun birleşiminden oluşur ve yaklaşık 40 bin kas içerir. Hortumlarıyla 200 kilogram ağırlığındaki nesneleri kaldırabilirler. Bir fil hortumuyla 5 litreden fazla su içebilir. Hassas bir dokunuş hissine sahiptirler ve bir insanın yüzünü bile hafifçe okşayabilirler. Filler kulaklarını doğal bir klima gibi kullanır. Büyük kulakları sayesinde kan damarları yüzeye yakın olur ve ısıyı dışarı atarak serinlemelerini sağlar. Afrika fillerinin kulakları Asya fillerine göre çok daha büyüktür. Çünkü Afrika'nın iklimi daha sıcaktır. Fillerin ömürleri boyunca 6 farklı diş seti olur. Dişleri zamanla aşındıkça yenileri çıkar. Eğer son diş setleri de tükenirse yiyecek çiğneyemedikleri için hayatlarını kaybedebilirler. Filler son derece duygusal varlıklardır ve ölen aile üyeleri için yas tutarlar. Ölen bir filin kemiklerini yıllar sonra bile ziyaret edebilir ve hortumlarıyla dokunabilirler. Fil sürüleri bir üyesi öldüğünde günlerce sessizleşebilir ve üzgün davranabilirler. Fil yavruları doğduklarında yaklaşık 100 kilogram ağırlığındadır. Gebelik süresi tam 22 aydır, yani memeliler arasında en uzun hamilelik süresine sahiptirler. Yavru filler doğduklarında kördür ve annelerinin hortumlarını takip ederek yollarını bulurlar. Filler günde yaklaşık 150 ile 200 litre su içerler. Aynı zamanda çamur banyosu yaparak kendilerini güneşten korurlar. Deri yapıları çok hassastır ve güneş yanıklarını önlemek için vücutlarını çamur ve kumla kaplarlar. Gergedanlar. Gergedanlar çok hızlı koşabilir. Siyah gergedanlar 50 kilometre saat hıza kadar koşabilir. Bu hız doğada daha hızlı koşan birçok hayvandan daha yüksektir. Ancak genellikle sakin ve yalnız hayvanlardır. İhtiyaç duyduklarında hızla hareket edebilirler. Gergedanlar çok iyi görüşe sahip değillerdir. Görüş açıları oldukça kısıtlıdır ve genellikle yakın mesafedeki nesneleri fark ederler. Fakat çok iyi koku alma ve işitme yetenekleri vardır. Gergedanların derisi 4 ile 5 santimetre kalınlığındadır.
Derileri onları doğal tehditlerden, yılanlar, böcekler, bazı avcılardan korur. Ancak bu kalın deri sıcak iklimlerde vücut ısısını düzenlemekte zorlanmalarına yol açabilir. Bu yüzden çamur banyoları yapmak gergedanlar için serinlemelerini sağlar. Gergedan yavrusu genellikle 3 yıl boyunca annesine bağlı kalır. Yavru gergedanlar doğduğunda yaklaşık 40 ila 60 kilogram ağırlığındadır. Anneleri yavrularını çok sıkı bir şekilde korur ve eğitir. Bir gergedan yavrusunun annesinin yanında geçirdiği süre yaşamlarını belirleyecek önemli bir aşamadır. Zebralar. Zebraların siyah-beyaz çizgileri hakkında çeşitli teoriler vardır. Kendisini kamufle etme. Çizgiler zebranın sürüsünü birbirinden ayırmaya ve yırtıcılara karşı gizlenmesine yardımcı olabilir. Sıcaklık düzenlemesi. Siyah ve beyaz çizgiler zebranın vücut sıcaklığını dengelemeye yardımcı olabilir. Siyah çizgiler ısıyı çekerken beyaz çizgiler ısının yayılmasını sağlar. Böcekleri uzaklaştırma. Zebraların çizgilerinin özellikle sinekleri ve parazitleri uzaklaştırmaya yardımcı olduğu düşünülmektedir. Zebraların her birinin desenleri eşsizdir. Her zebra parmak izleri gibi benzersiz çizgilere sahip olur. Bu çizgiler zebranın kimliğini belirlemeye yardımcı olabilir ve sürüdeki diğer bireyleri tanımasına olanak tanır. Zebralar çok sosyal hayvanlardır. Sürü yaşamı zebraların hayatta kalmalarına yardımcı olur. Genellikle 5 ila 20 zebradan oluşan gruplar halinde yaşarlar. Bir zebranın sürüsünden ayrılması onu tehlikeye atabilir. Çünkü yırtıcılar sürüsüz zebraları daha kolay yakalar. Aile yapıları güçlüdür ve sürüdeki lider genellikle en deneyimli ve güçlü erkek zebradır. Zebralar otçuldur. Otlaklar ve çimenlik alanlar zebraların ana besin kaynağıdır. Özellikle savanalar ve açık alanlarda otlanırlar. Zebralar büyük miktarda lifli bitkileri tüketerek sindirim sistemlerini düzenler. Günde 30-40 kilogram ot yiyebilirler. Zebra yavrusu doğduğunda neredeyse hemen ayağa kalkabilir. Gebelik süresi yaklaşık 12 ila 13 ay sürer. Yavru doğduğunda hemen annesinin yanında kalır ve sürüyle uyumlu şekilde büyür. Yavru zebralar genellikle ilk birkaç hafta boyunca sadece annelerinin sütüyle beslenir. Zebralar hızlı koşuculardır. 65 kilometre saate kadar koşabilirler. Bu da onları yırtıcılardan kaçarken çok hızlı ve çevik kılar. Koşma yetenekleri sayesinde çita, aslan gibi yırtıcılardan kaçabilirler. Ancak bazen sürü halinde çalışarak daha etkili savunma yaparlar. Zürafalar. Zürafaların boynu yaklaşık 2-3 metre uzunluğundadır.
Boyun uzunluğu, zürafaların yüksek ağaçlardan yapraklar ve meyveler yemesine olanak tanır. İlginç bir şekilde zürafaların boynu daha uzun olsa da sadece 7 omurdan oluşur. İnsanlarda da 7 omur olduğu gibi zürafaların boynu sadece bu omurların uzun olmasıyla şekillenmiştir. Zürafalar dünyadaki en uzun kara hayvanıdır. Boyları 5,5 metreye kadar ulaşabilir, dişi zürafalar ise erkeklerden biraz daha kısa olurlar. Ağırlıkları 800 ila 1200 kilogram arasında değişir. Zürafalar hızlı koşabilen hayvanlardır. Zürafalar 56 ile 60 kilometre saat hıza ulaşabilir, bu onları savanada hızla koşabilen hayvanlar yapar. Bununla birlikte genellikle sakin ve ağır adımlarla hareket ederler çünkü uzun bacakları ve boyunları onlara ciddi bir denge avantajı sağlar. Zürafalar otçuldur ve günde büyük miktarlarda yemek yerler. Çoğunlukla ağaçların yaprakları, meyveler ve bazen de çimenlerle beslenirler. Günlük 34 kilogram kadar ot ve yaprak tüketebilirler. Zürafaların uzun boyunları onları yüksek ağaçlardan beslenmek için ideal hale getirir. Ayrıca çıkıntılarda, dikenli bitkilerde bile yemek bulabilirler. Zürafaların su içme alışkanlıkları oldukça ilginçtir. Zürafalar su içmek için çok eğilmek zorunda kalırlar. Bu onların boyun uzunluğu ve bacaklarının uzunluğundan kaynaklanır. Zürafalar suyu nadiren içer çünkü çoğunlukla yemeklerden aldıkları su onlara yeterli gelir. Zürafalar yaklaşık 25 yıl yaşar. Zürafaların gebelik süresi 15 bulan civarındadır ve yavru zürafa doğduğunda yaklaşık 50-60 kilogram ağırlığındadır. Yavru zürafalar doğduktan birkaç saat sonra ayağa kalkabilir ve annelerinin yanında güvenle hareket etmeye başlar. Bugün Afrika'da yaşayan bazı memeli hayvanlar hakkında bir sürü bilgi öğrendik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.